Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Rekabetin üst düzeyde olduğu bir maç izlemeyi umuyoruz. Galatasaray Bayern Münih ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Müller vurursa gol olur. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor. Rakibin yarı sahasında ve topu ağlara gönderiyor. Daha ilk dakikalarda golü buldular.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Bayern Münih santra vuruşuyla oyunu tekrar başlatıyor. Rakipleri bir gol farklı önde. Top ayağında ve bir sonraki hamlesini düşünüyor. Ve top ağlarda. Maçın ilk bölümünde skora yeniden denge geliyor.
İşte teknik direktörü çileden çıkartan golün tekrarı. Rakipleri ceza sahasında istediği gibi hareket etti ve sonunda da golü attı. Savunmanın daha etkili olması lazımdı.
Şimdi durum 1-1. Gerd Müller. Vinicius Junior. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor. Luis Suarez. Galatasaray topu kaptı. Tim Howard. Galatasaray topu kaptırıyor.
Luis Suarez. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Hızlı bir kontratak olabilir. Hala kaleyi deneyebilir. Gol! Bir kez daha öne geçiyorlar.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Ve skor 2-1'e geliyor. Yakaladığı boşluğu değerlendiriyor. Ve bu hamleyle top kornere çıkıyor. Hakem ilk 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İkinci 45 dakika başlıyor. Bayern Münih bir farkla geride. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Vinicius Junior rakip kaleye doğru dribling yapıyor. Orta için boşa çıkanlar var. Yakınında takım arkadaşları var. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Ve gelen topu karşılıyor. Top dışarıya gitti. Kale vuruşu kullanılacak. Alexis McAllister. Ve maçın normal süresinin bitmesine son 20 dakika. Luis Suarez. Çok net fırsat. Ve bir kez daha fileleri havalandırıyor. Maçtaki ikinci golü.
Ve skor 2-2'ye geliyor. Galatasaray son bölümde öne geçmek için geliyor. Luis Suarez.
Müsabakada son anlara girilirken Galatasaray taraftarlarının desteğini artırdığını görüyoruz. Atılacak bir gol galibiyet anlamına gelebilir.
Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor. Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor. Mücadele beraberlikle sonuçlanıyor.
İki takım da üstünlük kurmak için büyük bir mücadele verdi ama bence maçın hakkı beraberlikti. Güzel bir rekabet izledik.